Merhabalar sevgili dostlar. Bugünkü videomda sizlere yirmi beş Mayıs'ta gerçekleşecek olan İkizler Yeni Ayı'ndan bahsetmek istiyorum. dört derecede gerçekleşecek bu gökyüzü hadisesi bana göre Nisan ayı gökyüzü transitleri içerisinde çok çok önemli. Bir önceki videomda da bahsettiğim gibi on dokuz Mayıs'ta Satürn-Uranüs üçgeni zirve yaptı. Ve bu zirve enerji devam ederken İkizler Yeni Ayı gerçekleşecek. Ocak'ta, Şubat'ta, Mart'ta ve Nisan aylarında gerçekleşen yeni ay ve dolunaylar aslında zihnimizi ve bilinçaltı kodlarımızı harekete geçirdi. İkizler Yeni Ayı ise tamamıyla buna can suyu verecek nitelikte olan bir yeni ay. Evet, İkizler Yeni Ayı, yakın çevre ilişkilerimiz, yakın yollar, eğitim, bunun dışında iletişim ağlarının tamamı, kullandığımız dil, zihin algımız, yakın akrabalar, arkadaşlar, beraberinde bizim aslında mental yapımızı anlatan enerjiler. Fakat e, İkizler Yeni Ay'ın içerisinde Satürn ve Uranüs üçgeninin aktif olarak devam etmesi, bundan sonraki özellikle on günlük dilim içerisinde hayatımızla alakalı çok radikal kararlar almamızı istiyor. Yani e, etrafımızdaki insanlarla görüşmemiz, e, o çekindiğimiz aman aramam sormam dediğimiz insana bir mesaj, bir telefon ya da bir sesli haber uçurmamız, onun dışında uzun zamandır ertelediğimiz eğitim programlarına katılmamız, bunun dışında artık o yastığın ve yorganın altından çıkıp, fiziksel olarak bu olmasa bile ruhsal olarak artık o yastık ve yorganın altından çıkıp hayata katılmamız. Bunun dışında iletişim ağlarını, illaki bu sanal olmak zorunda değil, sesli, sözlü, beş duyu organımızın tamamını bir şekilde aktif hale getirip e, hayatla kontağa geçmemiz. E, bununla birlikte zihinsel yapımızla alakalı e, ekstra kuvvetlendirecek çalışmalar yapmamız, e, yakın arkadaşlık ve akrabalık ilişkilerimizle alakalı dengelerin sağlanması, komşumuzla görüşmemiz, ev sahibiyle bağlantı kurmamız, çalıştığımız yerdeki kişiyle, mahallede belki e, bakkalla, manavla, kasapla aklınıza gelebilecek herkesle bağlantıya geçmek, yani Türkçesi hayata katılmak, yani hayattaki e, tüm faktörleri bir şekilde aktif olarak hayatımıza dahil etme enerjisi bu. Evet, önümüzdeki on günlük devre içerisinde çok aktif devam edecek. Fakat ikizler zaten e, naturasında çift olanı barındırır. Muhakkak bu dönem içerisinde yaptığınız atılımlara bir alternatif altyapı geliş gerçekleştirmeye çalışın. İnanın ki bu sefer yapacağınız ve canı gönülden yapacağınız her şey çok yakın zaman içerisinde hayatınıza girecektir. Evet, iki küsür yıldan beri Satürn karşısında ikizlerin gitmekte, baskılamakta, öğretmekte, aslında olgunlaştırmakta.
Eklemlerimiz ağrıdı, ruhlarımızda acılar gerçekleşti. Fiziksel olarak ve ruhsal olarak tabii ki bunları çok fazla deneyimledik. Hayatımızda olur dediğimiz şeyler bir vaktiniz olmadı. Birisini sevdiniz, olmadı. O sizi sevdi, siz ona ulaşmadınız. İş konusunda hareket ettiğiniz gerçekleşmedi. E, sağlığınızla alakalı bir takım şeyler rast gitmedi. Baktınız taşındınız, baktınız ruh hali olarak enerji hissettiniz. Yani bu konuları muhtelif olarak hayatlarımız ve haritalarımıza göre çoğaltmak fazlasıyla mümkün. Ama bu ikizler yeni ayı sanki Satürn de belki retro olmasından kaynaklı biraz kafa tutar nitelikte. Yani hayata katıl, hayatın içerisine devin ve artık enerji ver ki senin o arzu ettiği enerji de hayatına gelsin. Ara ara yazılarımda, yorumlarımda ve konuşmalarımda olumlamalar ve afirmasyonlarla alakalı e, sözcükler, cümleler ve kullanmamız gerekenlerden bahsettim. Olumlamaların aslında gerçekleşmeme sebebi bahsettiğimiz konulara zihnimizin ya da ruhumuzun inanmamasıdır. Yoksa afirmasyonlar kendi görevlerini üstlenirler. Ya da yaptığımız olumlamalar, yani afirmasyonları niyet ettikten sonra akışına bırakabilsek zaten kendi çarkı içerisinde, altını çizerek söylüyorum, ihtiyacımız ise bize tekrardan geri dönecek ve görevlerini yapacaktır. İşte bu dönem içerisinde e, sizin için e, ihtiyaç olan konu başlıklarını belirleyin. Bunlarla alakalı soru kalıpları, hatta e, olumlamalar hazırlayın. Ve bunların zihninize kabul göre, kabul görme noktasına kadar bol miktarda hakikaten çıldırırmışçasına tekrar edin. Ve hakikaten zihniniz bunları emsin ve e, harekete geçmek ve hayat içerisinde bunu deneyimlemek için e, bir ışık yaksın. Bu afirmasyonları gerçekleştirirken belki ilk başta yine inanmayacaksınız. Fakat bununla ciddi anlamda uğraşmak e, sizin için belki de inanmak için bir enerji alanı yaratacaktır. Olumlamalarınızın içerisinde, afirmasyonlarınızın içerisinde e, olur mu, eder mi, mıyım, miyim gibi rica cümleleri kullanmamanızı öneririm. Çünkü evrensel sistem içerisinde aşırı kibarlık, aşırı zarafet olduğu vakit soru kalıplarını e, söylerken, hani normal hayat içerisinde bundan bahsetmiyorum. Soru kalıplarınızı ve olumlamalarınızı yaparken mıyım, mısın, misin, olabilir mi, edebilir mi gibi e, sorular yönelttiğinizde tamamıyla bütün kalıplar havada askıda kalıyor. O yüzden e, olumlamalarınızın içerisinde talep etmek, arz etmek, oldu bile demek, tamamıyla gerçekleşmiş gibi yaşamak. Her zaman bunun için bir afirmasyon yaptığınızda ondan gerçekleşmesine gerek yok. İç enerjinizle harmanlamaya başladığınızda zaten enerji aktif olmaya başlayacak ve siz daha canı gönülden yapmaya başlayacaksınız.
İşte bu ikizler yeni ayın içerisinde yok koç, yok boğa, yok ikizler, yok balık. Yani her ayrı ayrı burçlara bunu çok fazla anlatmaya gerek yok. Bu yeni ayı kendi zihninizde ve hayatlarınızda tamamıyla afirmasyon yapmak, olumlama yapmak, hayatınızla alakalı devrim niteliğindeki konu başlıklarını yaratmak, bunları aktif etmek ve e, hayat enerjisine yaymak olarak kendinizde görev edinmeye çalışın. E, çünkü yaz aylarında enerjiler ilk başta durulacak gibi görünecek fakat e, ay düğümlerinin biliyorsunuz Kova Aslan aksına geçmesiyle birlikte sonbahar dönemi içerisinde de e, bu ay düğümleri içerisinde tutulmalar yaşayacağız. Yani sonbahar itibariyle, Eylül ayı itibariyle önümüzdeki altı aylık periyot, yani Eylül ve sonrasındaki altı aylık periyotluk dönem içerisinde hayatlarımızda inanamayacağımız radikal değişimler gerçekleşecek. Yani hakikaten kader ağlarını örecek. O yüzden bu ikizler yeni ayı yirmi beş etkisi zaten yirmi birinde aktif bir şekilde başladı. yirmi beş Mayıs ve devam eden on günlük evre içerisinde siz hayatla ve ihtiyaçlarınızla alakalı e, zihin dengenizi ve ruh dengenizi kurup bununla alakalı atılıma geçerseniz sonbahardan sonra ciddi anlamda ödül zamanlarınız geliyor. Ve bu yazı mümkün olduğu kadar kendi enerjinizi stabil tutmaya çalışın. Başkalarıyla e, çok fazla yorulacak diyaloglara girmeyin. Çünkü sonbahar itibariyle şahsi enerjinize, mutluluk enerjinize ve yüksek enerjinize ihtiyaç var. Kova ve aslan enerjisi zayıf ve pasif enerjilerle katiyen çalışmaz. Zihinsel ve e, ruhsal olarak aktif olmamız gereken bir dönem. İkizler yeni ayı da e, olumlu anlamda buna çanak tutacak nitelikte. O yüzden bu videoyu sindire sindire birkaç kez dinlemeye ve izlemeye gayret edin. Bunun içerisinde bazı cümleleri sıkça tekrar ettim. Afirmasyon ve olumlamalarla alakalı araştırmalar yapın. E, lütfen bu dönem içerisinde hap bilgi almayın. Acılarınızı saracak bilgi almak yerine büyük resmi görecek bilgilerle uğraşmaya gayret edin. Ve bunun devam ettiği süreç içerisinde zaten bunun ekmeğini yiyeceksiniz. Evet, yeni aylar ekmek, dolunaylar biçmek zamanı ama bu yeni ayın ekimi bayağı bir sağlam olacak. O yüzden hayata katılın. Herkesle görüşün. Eğitimlerinizi alın, iletişim temalarınızı kuvvetlendirin, yakın akraba ve arkadaşlıklarla alakalı sıkıntı yaşadığınız hadiseleri çözün, iş müracaatları yapın. Ee, onun dışında e, yapmak istediğiniz hayal gibi gördüğünüz şeylere en azından bir adım atın. E, imzalamanız gereken evrakları, mukaveleleri imzalayın. E, bunlar hakikaten bu dönem içerisinde, yani önümüzdeki on günlük devre içerisinde aktif olarak zaten önümüze çıkacak. Bunları yapmadığımız takdirde e, bir şeyler biraz daha ötelenmiş olacak. Olumlamalar konusuna da ekstra zaman ayırmaya çalışın. Yine hatırlatmak istiyorum. Evren ricadan çok fazla anlamıyor. Çünkü aynı anda Yat isteyen, kat isteyen, aşk isteyen, sağlık isteyen, mal isteyen, mülk isteyen bir sürü insan var. Üniversite sınavları gibi düşünün. Siz soru kalıplarınızla o kişilerin önüne geçebilir ya da kişilerin önüne geçmek demeyelim de evrensel bilinç içerisinde farkındalıklı bireyler olarak hayatlarınıza devam etmeyi sağlayabilirsiniz. O yüzden net sorular, sorularınızın hayatınıza aktif geçmesi, gelen cevapları güzelce kontrol etmek ve olayların bağlantısını kurmak ve ikizler Merkür enerjisi. Geçmişte bu olmuştu, geçmişte böyle olmuştu, Ahmet bana böyle yaptı, Ayşe bana böyle davrandı gibi konuları artık yirmi beş Mayıs itibariyle tarih defterlerine kaldırmaya çalışın. Bu ara videom içerisinde algıyla alakalı bir takım bilgiler vermeye çalıştım. Algının aktif bir şekilde kullanılmasıyla alakalı bilgiler vermeye çalıştım. Ee, inanıyorum bunları artık e, bu kadar e, sosyal medya üzerinden, e, bir sürü kaynak üzerinden artık bu bilgiyi hazmedecek enerjiye geldik. Lütfen bu spiritüel, bu sosyal, bu yaşayış bilgisini e, doğru kullanmaya çalışalım. Çünkü e, iki bin on yedi, yine hatırlatıyorum, videolarımda da söylüyorum, iki bin on altı kadar çetin bir sene değil. Aslında bizim yükselmemiz on sekiz ve on dokuzlu seneler için, e, enerji toplamamız için çok mükafat bir sene. Bunu değerlendireceğimize inanıyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle.